Çin'in trilyonlarca dolara mal olan hayalet şehirleri. Çin'de bazı şehirler var ki on binlerce konut, gökdelenler, dev alışveriş merkezleri inşa edilmiş ama içinde kimse yaşamıyor. Sokaklar bomboş, evler sessiz, dükkanlar kapalı. Peki neden? Hayalet şehir denince aklınıza terk edilmiş yerler gelebilir. Ama Çin'deki hayalet şehirler yepyeni, modern ve oldukça pahalı. Bu şehirler gelecekteki nüfus artışı ve ekonomik büyüme beklentisiyle inşa edildi. Ancak çoğu ya hiç dolmadı ya da tahmin edilenden çok daha az insan kaldı. Yani milyonluk şehirler planlandı ama içinde yüz bin kişi bile yok. iki bin sekiz krizinden sonra Çin ekonomisini canlandırmak için inşaat sektörü desteklendi. Emlak, Çinli yatırımcılar için altın değerinde bir yatırım aracıydı. Ev boş kalsın ama değer kazansın mantığıyla binlerce konut alındı. Talep gerçek nüfusa değil, spekülasyona dayanıyordu. Bu şehirlerin en ünlüsü Ordos, Kangbashi, Tianducheng ve Zhengdong yeni bölgesidir. Sadece bu projeler değil, ülke genelinde elliden fazla hayalet şehir inşa edildi. Uzmanlara göre bu şehirlerin toplam maliyeti bir buçuk ila iki trilyon dolar arasında. Hatta Türkiye'de de böyle bir hayalet şehir var. Mudurnu kentinde yüzlerce Disneyvari şatolar inşa edilmiştir. Ancak borçlar ve iflas durumları yüzünden proje durdurulmuştur.